Takımın her şeyi değişti. Düşme potasındaydı ve bir anda üst sıralara tırmandılar ve kupada yarı final yolu. Atıf. Şimdi Cicinho ceza alanında ortaladı. Atıf dokunamıyor. Son anda savunmanın müdahalesi ve bir karşı atak şansı. İbrahim Dağaşan. Üç oyuncu ön tarafta. Hareketlenen Barış. Barış yerden oynuyor. Şimdi bir ses var. Orta pozisyonu. Bir ses var. Doldurdu ceza alanına. Gol pozisyonu ve penaltı. Hakem beyaz noktada. Karar penaltı değerli izleyiciler. Karar penaltı. Süleyman Abay beyaz noktada. doksanıncı dakika.
Turgut Doğan Şahin'e yapılan bir müdahale var mı yok mu bunu?
Karar penaltı. Hakem beyaz noktada. Bir kez daha izleyeceğiz. Kayseri tribünleri şu anda kendinden geçiyor. Çok enteresan. İzleyeceğiz pozisyonu. Şimdi Bobo geliyor topun arkasına. İşte pozisyon. Bilemiyorum hocam. Sizin yorumunuz ne?
Evet. Galiba müdahale yapan oyuncu Musa Sinan mı yanlış görmüyorsam?
Musa. Orada bir temas var.
Musa, bu bir temas var. E, topa dokunamıyor. Ceza sahası içinde yaptığı bu müdahale penaltı olarak değerlendirilebilir. Zaten Süleyman Abay'ın da önü çok açıktı. Pozisyonu çok net görüyordu.
Şimdi topun arkasında Bobo var. Kaleci Ertuğrul geçti kalesine. Bobo henüz kullanmadı. İşaretimi bekleyin diyor Süleyman Abay. Bobo, herkes dışarı çıksın dedi hakem. Bobo geliyor. Evet, şimdi kullanılacak. Kaleci bakamıyor. Kayacan bakamıyor. Bobo. Bobo geliyor. Bobo geliyor. Bobo vuruyor ve gol oldu. bir bir. doksanıncı dakika. Sivasspor bir, Kayserispor bir değerli seyirciler.